Merhabalar, ben Nurhak Belediye Başkanı İlhami Bozan. Bugün yapmış olduğumuz Eylül ayı olağan meclis toplantısının gündemini Nurhak'taki çevre sorunları olarak belirledik. Çünkü Biçin mahallemizde yeni bir maden ocağı için ÇED gerekli değildir raporu verilmiştir. Mevcut hali hazırda çalışan maden ocağı Nurhak'ı tamamı ile yok etmeye yönelik bir çalışma olduğu halde yeni maden ocaklarına ruhsat verilmesi ve özellikle de ÇED gerekli değildir raporu verilmesi Nurhak'ta büyük bir infial yaratacaktır. Yaratmıştır da. Bu yüzden biz de Nurhak Belediye Meclisi, Nurhak Belediyesi, Çevre Komisyonu ve Nurhak Çevre Derneği ve muhtarlarımızla birlikte bu maden ocaklarının sahalarına incelemelerde bulunduk. Ve gördüğümüz manzara karşısında dehşete düştük. Daha önceden ruhsatı verilmiş ve hali hazırda çalışan maden ocakları tamamıyla bir yıkım olarak ortada durmaktadır. Denetim bulunmamaktadır, kontrol bulunmamaktadır. Yaban koyunlarının yaşam alanı olduğu halde oradaki kontrolsüzlüğü denetleyecek hiçbir mekanizma Nurhak'ta yer almamaktadır. Ve bu ÇED gerekli değildir raporları verilirken Nurhak'taki yerel yönetimin başı olan Nurhak Belediyesi'ne, muhtarlara, herhangi bir birime görüş sorulmamaktadır. En önemlisi burada yaşayan yerel halka görüş sorulmamıştır. Kesinlikle Nurhak içerisinde veya da herhangi bir yerde yapılacak maden çalışmalarıyla ilgili orada yaşayan halka görüş sorulmadığı zaman, yerel yönetime görüş sorulmadığı zaman, bunun sıkıntısını yaşayacak insanlara görüş sorulmadığı zaman yaşanacak, ortaya çıkacak sonuçlardan sorumluluğu buraya sormadan kendi kafasına göre masa başında ruhsatı verenlere ait olacaktır. Ve bundan sonraki bütün ruhsatlarda lütfen Nurhak Belediyesi'ni, yerel yönetimleri yok sayarak hareket etmeyiniz.
Maden işte, ne toprağı?
Değerli dostlar, değerli Nurhaklılar, biz Nurhak Belediye Meclisi olarak ve Nurhak Çevre Derneği olarak muhtarlarımız belediye meclis toplantımızın dilek ve temenniler bölümünü Nurhak'ımızdaki çevre ve doğa katliamına ayırmıştık. O yüzden daha sonra çalışmalarımıza sahada devam etmek adına Kamışlı bölgemize geldik. Burada CSK madenciliğe ait olan çalışma alanındayız. Maalesef gördük ki burada bütün her yer tarumar edilmiş, yıkılıp dökülmüş ve hiçbir güvenlik önlemi alınmamış. Burası hayvancılık yapılan Yılan Ovası'nın hemen üst bölgesi. O yüzden biz maden ocaklarının Nurhak için yıkım olduğunu belirtiyoruz. Bunu söylerken somut örneklere dayanarak ifade ediyoruz. Meclis üyelerimiz ve çevre derneğimiz ve muhtarlarımız bizler bunu yerinde defalarca gördük. Artık yetkililere buradan direkt doğrudan belirtmek istiyoruz. Nurhak içerisinde kesinlikle yeni bir maden ocağına, yeni bir HES çalışmasına müsaade edilmemeli. Mevcutlar denetlenmeli. Mevcutlardaki bu kadar kontrolsüzlüğün Nurhak'a verdiği yıkımı gelin yerinde görün. Yarın bir gün burada oluşacak can kayıplarından buna müsaade eden herkes sorumlu olacaktır. O yüzden tüm Nurhaklı dostlarımızı, tüm çevreye, doğaya önem veren insanlarımızı bu durumu sahiplenmeye çağırıyoruz. Ve ben tekrardan bu konuda hassasiyet gösteren herkese teşekkür ediyorum. Ve başta Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere denetime ve kontrole davet ediyorum. Evet, söylemek istediği olan varsa.
Değerli arkadaşlar, biz burada Çevre Derneği ekibimiz olarak ve yine başkanımızla beraber meclis üyeleriyle geldik. Başkanımızın da belirttiği gibi doğa katliamı somut bir şekilde göz önünde. Ne yazık ki yine diyeceğiz yani çevre güvenlik önlemleri olmadan, gelişigüzel şekilde sahasının neresi olmadan kazılar yapılmış, kırımlar yapılmış ve dediğimiz gibi yıllardan bu yana burada bir hayvancılığımız vardı. Artık onlar da somut bir şekilde nerede otlatacak, nerede yaylayacak, nerede gezecek, nerede tozacak gibi bir sürü etkin şeyi var, zararlarımız var bize. Dediğimiz gibi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın burada bir denetim mekanizmasının olması, nerede çalışıyorsunuz, neyle çalışıyorsunuz, neye göre çalışıyorsunuz? Hiçbir şekilde bir denetim yok. Ben de aynı şekilde Çevre Derneği üyeleri olarak da bakanlığımızı, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzü göreve davet ediyorum. Yerinde görmelerini rica ediyoruz.
Yaban koyununu bıraktığımız ilk yer, 15. Bölge Müdürlüğü ile birlikte bıraktığımız ilk yer burası. GPRS'le takip ettiğimiz zaman da tamamen zamanlarını bu bölgelerde geçiriyor yaban koyunu. Derisi 15. Bölge Müdürlüğü'nün bir çalışmasıydı. Yine de devletin bıraktığı bir koyundu. Şimdi koyunların yaşayacak bir alanı yok. Kazdıkları çukurların hepsi kışın suda olacaktır. Hayvanların tamamen telef olma durumu söz konusu. Yani çok korkunç bir çalışma var burada.
Ya bir de orman olarak çok fakir bir yer Nurhak olarak da çok az sayıda bir ağaçlar şu küçük küçüğünü Nurhak da fakir bir bölge, bu kadar kötü bir şekilde harcanmamalı bu ağaçlar diyoruz.
Evet.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Aynı zamanda şu anda 4 tane makine burada çalışıyor. 4 tane makine burayı tarumar edecek. Belki de diğer toplantımızda, diğer geldiğimizde şurayı bulamayacağız biz. Bakın gördüğünüz gibi 4 tane iş makinesi burayı yok etmek için toplanmış. Ve herhangi bir denetim yok, herhangi bir kontrol yok. Biz koskoca belediye olarak bir tane makinayı dahi bulmakta zorlanırken bir şirket 4 tane iş makinesiyle burayı yok edecek.
Başka yaşında daha değerli bir
Ya işte senin demek istediğin aynı şey demin.
Evet,
Siz çalışmanızı, çalışma alanınızı bize vermeden çalışmaya devam etmeyeceksiniz. Bir çalışma alanınızı görmemiz lazım. Neresi çalışma alanlarınız, ruhsatınızı, neyinizi bize vereceksiniz.
Ne kadarlık alanda çalışıyorsunuz onu görmeden makine çalışmaz.
Ondan sonra devam edeceksiniz çalışmaya. Şu an burada sizin ruhsat alanı içerisinde var mı yok mu? Kimin haberi var? Herhangi bir güvenlik önlemi almış mısınız? Yok.